Hi everybody, herkese merhaba. Sevgili beşler, ikinci dönem, ikinci yazılı sorularıyla. Tabii ki bu videomuz ikinci yazılı soruları oluyor. Bir tanesini önceden çekmiştim. Hadi bakalım başlayalım. Look at the pictures. Her şey sizin yüz almanız için. Look at the pictures. Resimlere bak. Fill in the blanks. Boşlukları doldur. Bakın birincisinde ne görüyorsunuz biliyor musunuz? Hani mumların üzerine koyuyoruz ya. Happy birthday to you. Biz buna ne diyoruz? Candle, mum, candle demek. Hemen şöyle yazdım. Ama fazla mum olduğu için birden fazla ne diyeceğim? Sonuna S takısı getireceğim. Candles. Ha, ne görüyorsunuz? Tabii ki de hediyemiz. Doğum günü hediyesiz olmaz. Hediyenin iki tane anlamı var. Ben kolaya kaçtım. Kısasını yazıyorum. Gift ama hediyeler olduğu için gifts. Bir de ne var tabii ki de present var. Aa, palyaço. Biz buna ne diyoruz? Clown diyoruz. Palyaço. Ha, balon. Bir de balonlar. Rengarenk. O zaman ne diyeceğiz? Balon yazarken iki tane L ve iki tane O yazıyorsunuz. Bir de sonuna S getiriyorsunuz. Neden? Çünkü balloons. Balloons. Yani çoğul olduğu için. Eh, ne var? İçecekler. Doğum günü içecek olmadan olmaz. İki tane. Birincisi beverage. Diğeri de drinks. Okay, drinks. İçecekler. Böyle bir soru sınavlarda çıkıyor. Okey, hemen geçtim. İkinci sorumuz. Okey. Genellikle böyle sorular sınavda çıkıyor. Zaten cevapları verdim. Candles, gifts, clown, balloons ve drinks. Bu, bu tarz sorular sınavlarda kesinlikle çıkıyor. İkinci sorumuz. Şimdi tarihleri yazacağız. Write the dates. Zaten date üç anlamı vardı. Birincisi date, buluşma, flört etme. İkincisi tabii ki de hurma. Hani Ramazan ayında yediğimiz hurmalar. Üçüncüsü de tarih demek. What is the date today? Ya bugünün tarihi ne? Değil mi? Date. Şimdi on dört Şubat. E ben nasıl yazacağım? Tabii ki de tarihlerden önce on koyabilirsiniz. Ben bir tane yazayım. On the on dört diyeceğim. fourteen. Four. Hani R'ler çok okunmuyor. fourteenth. fourteenth of February. Okay, February. January, February, March, April, May, June, July, August. Son dörtlümüz September, October, November ve December. Okay. Altıncı sorumuz. Yani ikinci soru <laughs> altı Haziran. İkinci sorumuz altı Haziran. Ben bunu nasıl yazacağım? The sixth of June. The sixth of June. Bu tarz şeylerde onu kullanmamız gerekiyor cümlelerde. Ama yazarken sadece the ile de yazabilirsiniz. Bir tane daha yazacağım. The sixth The sixth. Bu altıncı demek. Buna dikkat ediyoruz. Of June. Okay. on dokuz Mayıs. Ben bunu söyleyeceğim. The nineteenth. nineteenth. Tabii siz hemen yazın. nineteenth of May. The first of January. Diyor ki bir Ocak. E ben buraya bir Ocak of April. Biz buna ne diyeceğiz? Tabii ki de on Nisan diyeceğiz. The nineteenth of May. The first of January. bir Ocak. Bu tarz sorular sınavlarda çıkıyor. Ama cümle kurarken başına on koymak zorundasınız. Nasıl yani hocam? Konuşma sınavlarında hep çıkan soru. When is your birthday? Doğum günün ne zaman? Ben şöyle diyorum. My birthday. Benim doğum günüm. Okay. My birthday is on the. Bakın burada ne koyacağım? On the. Bundan sonra doğum günü tarihimi yazıyorum. nineteenth of September. Bu kadar. Bu tarz sorular sınavlarda çıkıyor. Geldim üçüncü sorumuz. Okay. Look at the table. Bakın biz buna ne diyoruz? Table diyoruz. And fill in the blanks. Ama buna ne diyoruz hepsine? Text diyoruz, parçamız. Hi, I am Emma. Ben Emma. My birthday is, bakın onu koydu. Gördünüz mü? On the tenth of June. Yani on Haziran'daymış doğum günü. Şimdi bakın sorularımıza geçtiğimizde şu kelime, place kelimesi altıda yedide hep karşınıza çıkacak. Yani place, bu yer demek. Place of the party, yani partinin yeri. Bunu soruyor bize sadece. Yer deyince ben neye bakacağım? Kafe mi, restoran mı, ev mi, bahçe mi, ona bakacağım. Place of the party. Partinin yeri neresi? Hemen bakıyorum. İşte burada. It is at Blue Park Cafe. Yani partinin yeri, hemen bunu yazacağım. Tabii ki özel isimler büyük yazacağım. Blue Park Cafe. Bu kadar. Ama yer adlarından önce ne yapacağız? Restoranda, kafede derken tabii ki de at getirmeyi unutmayacağız. Time of the party. Time. What time is it? Time saat kaç? Partinin ta, za, yani zamanı, saati kaç diyor. İşte burada at five P M. P M neydi? Öğlenden sonra için kullanıyorduk. Gece on ikiye kadar. Gece on ikiden sonra sabah öğleye kadar A M oluyor. Okey. O zaman partinin zamanını, saatini soruyor bize. Saatlerden önce at getireceğiz. five P M. Yani akşam öğlenden sonra beşteymiş. Date, date'nin ne olduğunu biliyorsunuz. Date of the party. Partinin tarihi ne? İşte bu. tenth of June. Hemen yazıyorum. tenth Of June. Okay. Bir şey unutmadım mı? Tabii ki de unuttum. Başa ne gelecek? On the. Bakın bunu yazacağız. On the. On the tenth of June. Kind of the party. Partinin türü ne? Kostüm partisi mi yoksa nasıl bir parti? Yoksa benim en sevdiğim barbekü partisi mi? Yani mangal partisi mi? Kind of the party. Yani parti ne? Bir de kind derken unutmuyorsunuz. Bir de type yazarsa böyle. Bu da tür demek. Partinin türü ne? Tabii ki de bakın my birthday diyor. Yani a birthday party. Okay. A birthday party. Yani bir doğum günü partisi. Okay. Bu tarz sorular sınavlarda çok fazla çıkacak. Dördüncü sorumuz ah, en sevdiğimiz konular. Bakın, look at the pictures, resimlere bak. And correct the mistakes. Mistakes hata demek, yanlış, hata. Hani konuşmada diyoruz ya, sorry, sorry, my mistake, benim hatam. My mistake, benim hatam. Özür dilemesi de bileceğiz değil mi yanlış yapınca? My mistake, benim hatam. Sorry, I am so sorry. Çok üzgünüm, çok özür dilerim. Şimdi hataları yapacağız. Tom enjoys, enjoys zevk almak ve bir şeyin tadını çıkarmak demek. Hatta biz yemeklerde afiyet olsun derken ne kullanıyoruz? Bu bilgileri unutmayın. Enjoy, enjoy it. Afiyet olsun demek enjoy it. Ya da enjoy your meal. Eline sağlık demek. Okay, enjoy it. Enjoy it, enjoy your meal. Okay, afiyet olsun. Şöyle söyleyeceğim. Tom enjoys. Tom zevk alıyormuş, tadını çıkartıyormuş. Neyin? Riding a bike, bisiklet sürmenin. Ama burada bisiklet sürme yok ki. O zaman ben burayı çıkartacağım. Ne yazacağım? Tırmanmak, climbing yazacağım. Bu kadar. They loves skateboarding. Bakıyorum onlar, yani iki kişi olduğu için onlar diyeceğim. Onlar skateboarding'e bayılıyormuş. Hani I love you, seni çok seviyorum diyoruz ya. Ama burada bunun yerine ne yazacağım düzeltmek için? Tabii ki de biz buna ne diyoruz? Hiking diyoruz. Resimde hiking var çünkü doğa yürüyüşü. Jack likes bowling. E bowling, hani böyle atıyoruz ya ellerimizi üç noktaya koyup bowling. E, Jack bowling seviyormuş. Yahu hiç fotoğrafta bowling'e benzer bir şey var mı? Bu skiing. Yani kayak yapmak. Skiing, kayak yapmak. Biz bunu unutmuyoruz. Ama doğrularını yazarken nasıl yazacağız? Tom enjoys climbing. They love hiking. Jack likes skiing yazacağız. Okay.
Ben bunu geçtim. Beşinci sorumuz. Ah, read the passage, read the passage yani pasaj yani text, metin. Answer the question. Soruları cevaplayınız. Hemen bakıyorum birinci sorumuz. How many animals? How many kaç tane demek? Bir de how much vardı, hatırlıyor musunuz? How much? How much ne kadar demek? How much sayılamayanlarla kullanılır. Yani milk. How much milk is there in the bottle? Şişede ne kadar süt var? How much milk? How much money? Ne kadar param var? How much bread? Ne kadar ekmek var, değil mi? How much water? Ne kadar su var? Ama how many sayılabilenlerle kullanılıyor. Yani sayacağız elimizde. One, two, three, four. Are there on the farm? Yani çiftlikte kaç tane hayvan var? Hmm, there are var demek. Şimdi sayıyorum. There are one dog, a dog. Dog bir tane, kedi bir tane, iki tane inek, beş tane koyun. Ah, four hens, dört tane tavuk diye geçiyor bu. Tabii ki hindi de diyebiliriz. A rabbit bir tane tavşan, üç ördek, horse at. Toplam on sekiz tane. O zaman ben bunu yazarken şöyle diyeceğim. There are var demek. There are var. Ne kadar varmış? Bakıyorum. eighteen değil mi? eighteen animal. Ama çoğul yapacağım. Animals on the farm. On the farm. Okay. Siz bunun sonuna er getirdiğinizde farmer çiftçi oluyor. What is Sam doing farm? Hmm. Bakın doing diyor. Bu şimdiki zaman. Yani Sam şimdi çiftlikte ne yapıyor? Ben Sam'i buldum. Sam neredesin? Bakın burada. Ne yapıyormuş? Watering the plants. Plants bitki. Peki çiçeğe ne diyoruz biz? Flowers. Sam çiçekleri suluyor. Bakın bu cümleyi getireceksiniz. Aynen buraya yazacaksınız. Okay. Who is milking the cows? Ya da who is milking the cows? İnekleri kim sağıyor? Milk'in iki anlamı vardı. Bir sağmak, bir de süt. Hemen ben inekleri buldum. Nerede inekler? Bakın burada. Kim sağıyormuş bunu? Yani my mom, benim annem. O zaman Emily'nin annesi inekleri sağıyor. Şimdi does Emily? Emily çiftlik hayatını seviyor mu? Bakalım bir. I love my farm life. Ya ben çiftlik hayatını bayılıyorum diyor. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Yes, evet seviyor bu kız. Emily she olduğu için yes she does diyeceğiz. Bu kadar. Okay. O zaman cevapları gösterdim. Sam is watering the plants. Emily's mom. Şimdi arkadaşlar bunu yazarken şöyle diyeceğim.
Emily's mom. Emily'nin annesi. Bakın bu kesmeyle ayrılan S'ler n'ın anlamı katar. Mesela bir tane örnek vereceğim. Alice, Ali'nin pencil. Ali'nin kalemi. Bakın S kesmeyle ayrılan S'ler n'nin anlamı katıyor. Ali'nin kalemi is white. Ali'nin kalemi beyaz. Okey, ben bunu geçtim. Son sorumuz. Read the clue. İpuçlarını oku ya da cümleleri oku. Guess, tahmin et. Guess the animals, hayvanları tahmin et. Okey. Aslında bu oyunu okulda oynayabilirsiniz. Yani hayvan bulmaca. Hani tabu gibi düşünebilirsiniz. Ee, iki kişi olacaksınız. Birisi bir hayvan anlatacak İngilizce. O da o hayvanı tahmin etmeye çalışacak. Yani guess, tahmin etmek demek. Hemen bakıyorum. I am a pet. Ben bir evcil hayvanım. I have long tail. Uzun bir kuyruğum var. Have sahip olmak demek. I have a cat. Ben bir kediye sahibim. Benim bir kedim var. Okay. She has a cat. Onun bir kedisi var. And a whiskers. Onun bıyıkları var. O zaman ne diyeceğim? Bu olsa olsa cat olur zaten. I have a long nose. Nose burun demek. Uzun bir burnu. And two, iki tane big, büyük teeth. İki tane büyük dişi varmış. Hmm. Ben buraya aslında white'da mı ekleseydim? White olsaydı hemen bulurdunuz değil mi? Yani elephant diyeceğim. Okay. Yani fil. İki tane dişi o varsa, bunlar büyükse ve uzun bir burnu varsa bu fil olacak. I can swim. Ben yüzebilirim. Fakat I can't walk. Ben yürüyemem. I have fins. Fins yüzgeç demek. O zaman bu olsa olsa fish olur değil mi? Balık. I can run fast. Fast. Ya ben hızlı koşabilirim. Hmm. People ride on my back. İnsanlar benim sırtıma binerler. Yani bana binerler diyor. O zaman ne diyeceğim? Horse diyeceğim. Okay, horse. I have long neck. Uzun bir neyi var? Neck. Boynu varmış ve long legs. Uzun bacakları varmış. Düşünüyorum, Antep'te güzel bir hayvanat bahçesi var. Tavsiye ederim size. Çok büyük. Her türlü hayvan var. Long legs. Yani em, uzun bacakları varsa oradan hatırlayabiliriz. Zürafa tabii ki de yazılışı biraz böyle giraffe gibi yazılsa da okunuşu giraffe. Okey, giraffe. Sevgili beşler, ikinci yazılıyı çözdük biz sizlerle birlikte. Ya bu bizim ikinci yazılımız. Birinci yazılı zaten çok önemliydi. Birinci yazılının videolarını izlemeyi unutmayın. Bu ikinci yazılımız. Bir tane daha yazılı gelecek. I love you. Goodbye. See you later. Her türlü aileye ücretsiz bir şekilde yardımcı oluyoruz. Sizlerden isteğim videolarımızı beğenin, paylaşın. I love you. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Goodbye diyeceğim.